Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Murtaza, Arapça kökenli olan isminiz Allah'ın razı olduğu kişi anlamına gelmektedir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Adınız sizi dinamik, huzursuz, bağımsız, zorlukları kabul etmeye hazır ve açık sözlü kılıyor. Değişimden, seyahat etmekten ve yeni deneyimlerden zevk alırsınız. Adaletsizliğe tepki olarak adalet oluşturmaya yardımcı olmak için yolunuzdan çekilirsiniz. Çok özgün ve tanıtımcısınız. Planlarınızı gerçekleştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Beğendiğiniz ve hoşlanmadığınız kişiler olabilir. İnsanların sizin hakkınızda iyi bir ilk izlenim bırakıp bırakmadıklarını ön sezilerinizle tahmin edebilirsiniz. Bazen değerlendirmenizde haklısınız. Diğer zamanlarda ön sezileriniz duygularınız tarafından renklendirilebilir ve bu nedenle yanılabilirsiniz. Yeni girişimler için sınırsız hevesleriniz olsa bile detaylara takılmaktan ve monoton işler yapmaktan hoşlanmadığınız için işler rutin hale geldiğinde çabucak ilginizi kaybedersiniz.
İşlerinizde sabır ve tutarlılık eksikliğiniz, dürtüsel davranma eğiliminiz sonradan pişman olacağınız eylemlere, özellikle kafanızda kazalara yol açabilir. Girişimlerinizde zor ve öncü bir iş yaptığınızı ancak başkalarının faydalandığını görebilirsiniz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.